Tamam, hadi başlayalım. Herkese merhabalar.
Merhaba.
Ben Erkan.
Ben de Tuba.
Bugün Mersin'de Wonasis Otel'deyiz. Bu arada biz nişanlandık.
Nişanlandık.
beş gün oldu. Bugün ilk tatilimizi yaptık. Daha doğrusu yapmaya çalışıyoruz.
Yaşıyoruz daha.
Değil mi?
Tatilimizin ilk saatlerindeyiz sayılırız. Öğlen yemeğine gideceğiz birazdan.
Aynen. Aynen öğlen yemeğine gidiyoruz. Wonasis Otel. Burası Mersin'in Kargıpınar ilçesinde bulunuyor. Güzel bir otel. Çok büyük bir otel değil ama yine de güzel değil mi aşkım?
Aynen, çok güzel.
Ee, bu arada biz artık vlog çekmeye başlayacağız. Ee, nişanımız oldu. Nişan hazırlıklarından dolayı vlog çekemedik.
Ama bundan sonraki aşamalarımızın hepsini çekmeyi düşünüyoruz.
Ama bun, aynen bundan sonra düğün hazırlığı,
Ev hazırlığı.
ev hazırlığı, balayı hazırlığı, balayı planları. Bütün hepsinde vlog çekmeye çalışacağız.
Çünkü diğer üç oda var ya, oradan değiştirebiliyorsan olursa
İnşallah şeyi güzel tutuyorumdur.
Bir bakayım.
Çok mu aşağıdan tutuyorum yoksa normal mi? Görmüyor musun?
Normal.
Ha, tamam. Gel aşkım. Buradan mıydı? Diğer tarafta.
Hayır, buradan mı diğer tarafa gidiyorduk.
Evet. Burası Wonasis Otel olduğunu söylemiştik.
Evet, etrafta gösterelim aynen.
Aqua Park da var. Küçük bir aqua park. Öyle çok büyük beş yıldızlı resort otellerdeki gibi değil. Ama yine de eğlenceli. Çok güzel dinlenme yerleri var. O şey ne oluyor? O sarmaşıklı dinlendik ya.
Kamelya gibi.
Kamelya gibi çok güzel. Orayı da gösteririz eğer zamanımız kalırsa. Pil çok çabuk bitiyor bu GoPro'nun. Eğer bitmezse tabii. Size göstermeye çalışacağız. Nereden gidiyoruz?
Şurada.
Diğer tarafta. Aslında burası güzel. Şurayı da göstereyim mi?
Evet.
Şöyle villa tarzı, tatil köyü gibi. Güzel odaları var aslında normalde, değil mi?
Hı hı.
Yani şimdi tam görmedik ama dışarıdan bence çok güzel görünüyor. Bahçeli böyle. Ee, şey gibi. Böyle özel villa gibi.
Gibi. Kendinize ait.
Aynen. Havuz kaç tane? İki tane var herhalde. Bir tane normal havuzu var.
İki havuzu var. Aynen.
Bir tane böyle aqua parkta olan havuzu var. Aktivite de yapıyorlar.
Çocuklar için eğlenceli aktiviteler var.
Aynen. Dart oyunu vardı herhalde sabah.
Hı hı. Jimnastik falan da oluyor bayağı.
Jimnastik de oluyor. Yani böyle animasyon gösterileri olu- oluyor.
Ne? Havuz açılmış mesela şu an.
Aynen, biz geldiğimizde havuz kapanmıştı. Bir yarım saat ancak havuzda durabildik. Şimdi öğlen yemeği vakti. Aslında geçti de biraz. Olsun. Saat bir ile üç arası mıydı?
Hı hı.
bir ile üç arası öğlen yemeği. Saat kaç acaba? Telefonların sende mi? İstiyorsan şeyi bırakalım. Ee, şarj aletini. Ha, bu, bu arada burası da havuz.
Şu arkamda gördüğünüz yerde restoran. Şurası da şöyle göstereyim. Burası da animasyon gösterilerinin olduğu yer. Koydun aşkım.
Koydum.
Tamam gel. Şimdi yemek yerini size göstermeye çalışalım. Tabii Antalya'daki ile Bodrum'daki diğer yerlerdeki e, oteller gibi değil, değil mi? Biraz daha küçük, minik bir otel.
Aynen. Ama Mersin gibi bir yerde bence kurtarabiliyor biraz.
O. Aynen, Mersin gibi yerde bence ideal denilebilecek. Bu arada biz Mersin'de değiliz, Adana'dayız. Hoş bulduk, merhaba. Tamam.
Bakalım ne yemekler varmış.
Şimdi yemek menülerine bakalım neler var. Burası neymiş? Yemek. Yiyelim, içelim, israf etmeyelim lütfen.
Bir şey kalmamış gibi aşkım.
Ne var? Harbi mi? Geç kaldık bayağı. Bu tarafta ne var? Aşkım ekmek yemeyeceğim. Bir tane tabak ben de alayım. Bir tane kalmış. Şuradan alabilir misin? Bir şey kalmamış burada.
Biz mi alıyoruz, siz mi veriyorsunuz? Tamam. Neden? Aa pardon. Tavuk değil mi? Okey.
Biraz da bana ben alabilirim.
Diğer taraflarda yemek yapmış var mıydı?
Ha öyle mi?
Alabiliyor muyum? Okey. Tamam.
O ne?
Patates aç.
Bir yeter, bir tane yeter. Yeterli. Başka?
Neyli bak kıymalı ben yemeyeceğim.
Makarna. Çok az alabilirim ben. Yeterli. Ben bir tane alabilirim. Tamam.
Kıymalı börek yiyecek misin hayatım?
Yok, yemeyeceğim. O ne var?
Salata.
Şu ortadaki ne? Turuncu gibi olan. Hangisi? Şu tam önümüzdeki. Biber ha yok. Biber. Mantı mı?
Biraz
Mantı mı var? Mantı ben biraz yiyebilirim.
biraz.
<clears throat> Telefonlar al. Yemek bitti ama çok da tatmin edici bir şekilde <laughs> maalesef bitmedi.
Mutlu olamadık.
Aynen. Yani bir süre aldık, tadına baktık ama çok da hem lezzetli değildi hem de tırttı yani, tırt. Şimdi Snack Bar diye bir yer var, oraya bari gidelim dedik biraz bir şeyler. Bir şey unutmadık değil mi? He, geçen sene bir kestirme yol vardı ama yemekler yendi. Göbekler geri çıktı. <laughs>
Ben hala fit.
He he, sen
Erkan hiçbir türlü beğenmiyor beni.
Bizim, bizim orası.
Zayıflasam da şişmanım. Şişmanken de şişmanım. Hep şişmanım yani.
Tamam mıyız? Nereden çıkıyoruz? Bu taraftan. Gel aşkım. Okey. Bu arada on Eylül'de e, düğünümüz var.
Aynen. Heyecanlıyız. kırk gün kaldı.
E, kırk gün mü?
Aynen.
Şimdi beş gün önce nişanlandık. E, on Eylül'de düğün yapmayı uygun gördük. Aslında kışa doğru yapacaktı değil mi?
Aynen.
Aralık gibi falan da ama e, bu pandemiden dolayı maalesef değiştirmek, aynen
Öne çekmek istedik aynen. Yoksa sekiz Ekim'de bizim nikah tarihimiz vardı.
sekiz Ekim'de maalesef öne çekmek zorunda kaldık.
Öne çektik.
Yoksa sekiz Ekim'de nikah yapıp sonra düğün yapacaktık.
Daha sonra da düğün yapacaktık. Ama şimdi sadece düğün yapma kararı kıldık.
Aynen. Nişan, aile arasında bir nişan oldu. Aile arasında nişan yaptıktan sonra eee on Eylül'de erkene çekip direkt düğün yapıp balayına çıkmayı düşünüyoruz. Böyle mi gideceğiz?
İnşallah çok güzel bir balayı geçiririz. Buradan da gidebiliriz bence.
İnşallah böyle.
Evet.
Buradan da gidebiliyoruz. Ee, balayı için de bu bayramdan sonra bir plan yapmaya çalışacağız.
Hmm.
Tuba iznini aldı.
Nereye gitsek acaba diye düşünüyoruz bazen ama aklımızda birkaç yer var.
Aynen. Gerçi maalesef e, T L'nin dolar karşısında böyle magma taba magmaya kadar inmesinden dolayı, böyle yerin altına böyle gömülmesinden dolayı çok fazla seçeneğimiz yok. Yani bir dolar tam yedi T L oldu.
Aynen.
Yani bin dolar bozdurmaya çalışsak ne yapıyor? yedi şey pardon yedi bin, bin dolar almaya kalksak tam yedi bin Türk lirası yapıyor yani.
Winter aynen oluyor işte.
E, bin dolar da çok çabuk. Aslında böyle muhteşem harika bir tatil. E, o az bile.
İçin az.
Yani onun için kişi başı en az bin beş yüz dolar götürmemiz şart.
E, bütçe öyle bir şekilde ayarlamamız lazım. bin beş yüz, bin beş yüz, üç bin dolar. Yani ne yapıyor? yirmi yirmi bir bin Türk lirasına tekabül ediyor. Bu da muhteşem bir para sonuçta. Sadece bir balayı için. Yani bizim o kadar bütçemiz olmadığından dolayı belirli sınırlı yerler var. Oralara gitmeyi düşünüyoruz.
Aynen. Ama olsun, biz her yerde eğlenebiliriz diye düşünüyorum ben.
İnşallah. Nereydi?
Şuradan gidebiliriz.
Ha, bura. Ha, şöyle gel gösterelim.
Hı hı, bak burada çok güzel.
Ee, burası da böyle çok güzel dinlenmek için kamelya. Şöyle sağ tarafımızda kamelyaların olduğu yer.
Şöyle gösterelim bakayım.
Ee, bu tarafta denizin olduğu yer. Ee, burada da herhalde mini bar gibi bir yer var. Şöyle göstereyim. Biz ilk geldiğimizde sabah burada biraz dinlenmeye çalıştık değil mi aşkım?
Aynen, çok güzeldi.
Burada çok da güzel. Esiyor bu arada.
Aynen.
Yani Adana ve Mersin harika.
Normalde çok felaket sıcak.
Çok çok muhteşem bir sıcak var. Ondan dolayı buradaki esmesi bizim için cennet sayılıyor.
Aynen.
<laughs> Bak burada da oturuyorlar. Çay, kahve ne istiyorsanız. Bir sınırlı, sınırsız içecek var. Şu havlu bizim mi?
Yok hayır.
Ha, biz oturduğumuzda bir saat önce burada oturuyorduk da. Yani şu hemen ilerisi de sanırım snack bar. Değil mi aşkım?
Şimdi aynen doymayan karnımızı doyurmaya çalışacağız tekrar. Doyamıyoruz bazen.
Gel gel. Aynadan dedim kendimize bakalım. Ha, burada snack bar. Şöyle.
Hoş geldiniz.
Hamburger falan yemek ister misin?
Ben şu an yem... Kaça kadar açık
Nugget var
Dört.
burası?
mı?
Nugget yok.
Saat kaç aşkım?
Ee, böreğimizle makarnamız var.
Börek kıymalı mı?
Patates kızartması yok. Ee,
Aşkım saat kaç?
böreğimiz zaten.
Aynen.
Saat iki buçuk, daha bir buçuk saat.
Heh, tamam teşekkürler.
Yiyeceğim, açım açım açım.
Sen ye, ben şu an yemeyeceğim.
O zaman bir tabak alayım hanımefendi aşağıdan hemen.
Okey.
Ben vereyim. Al aşkım. Ay bu da pis mi?
Bak mısır da sade, sade var ya, yemek istersen aşkım.
Yok aşkım şu an yemeyeceğim.
Okey. Sade böreği almak istiyorum. Teşekkürler. Bir de yanında patates alırsam çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum.
Buradan bir şey almak istediğiniz bir şey var mı?
Ee, yok aşkım, et yemeyeceğim.
Hamburger yemeyecek misin? Et ha, tavuk yok ya.
Birkaç tane de çok yemem.
Bu arada Tuba et yemiyor.
Teşekkürler. Aynen, maalesef kötü bir durum ama olsun. Bu kadar aşkım.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Burası o zaman bana göre bir şey. İçecek ne alayım?
Bir şey içmeyeceğim aşkım.
İç, kola iç, soda getirin sade.
Yok hayatım.
Ben içeyim bari.
Ay aşkım, Wonasis'i komple yedin ha.
Aha, ama hala doymuyorum.
<laughs> Doymuyor doymuyor. Çok yüzüyor ya böyle balık gibi, onun için sürekli yiyor. Acıkıyor.
Ya, aşkım ketçap mayonez var mı?
Nerede?
Orada.
Getireyim mi?
Varsa alabilir misin?
Ketçap mayonez mi? Pardon, ketçap mayonez var mıydı? Teşekkürler. Ketçap mayonez istedi. Götürek.
Patates ister misiniz yanına?
Götürelim de sonra laf yapmasın. Ketçap mayonezine. Ha, iç şey ye.
Teşekkür ediyorum.
Pardon. Ha, afiyet olsun aşkım. E, ben daha bir şey istemiyorum. Pardon, buraya siz mi bakıyorsunuz? Ha, bir kola alabilir miyiz size zahmet?
Hala çok tok değilim biliyor musunuz?
Boşan da semerini ye ya. Daha ne yiyeceğim? Teşekkür ederiz. Hadi gidelim. Sahile doğru gidelim. Snack Bar'dan çıktık.
Mısır varmış. Sonra mısır yeriz aşkım.
Ne var? Ha.
Aynen mısır.
Ha. Ha, bici bici de var. Adana'nın ünlü.
Bici bici değil canım, mısır istedim.
Ha, senin için demedim ben. Mısır da var.
Hı hı aynen.
Yani şu tarafta bici bici, mısır, o tarz şeyler de var.
Belki bir gün jet ski de yaparız aşkım. Mersin'de var ya Tepe Beach'in orada.
He, aynen.
Yine jet ski'leri çekebiliriz belki.
Ama buna şey takmam lazım.
Aynen.
Neydi? Housing diye bir şey var. Onu takmıyor. Normalde on metreye kadar su aslında geçirmiyor ama yine de takmak lazım.
Olsun yine de takmak iyi.
Şapkanı tak istiyorsan. Tutayım mı?
Kesin güneş geçecek bilmiyorum.
Takayım mı? Evet. Ee, arkada gördüğünüz yer işte dinlenme alanları. Snack bar. Bilmem ne. Şu neydi aşkım buranın adı? Lipari Sunset miydi?
Hı hı.
Şu arkada gördüğünüz site de Lipari Sunset yedi herhalde. Orası da güzel bir site. Pahalı bir site. Ee, şöyle deniz tarafını da göstereyim. İskele var.
İnşallah biz de bir gün yazlık ev alırız.
İnşallah alabilirsek. Yani şöyle deniz tarafını da gösterelim. Şurada bir adam buraya mı geliyor? Yok. Şurada böyle bir voleybol sahası yapmışlar. Ee, Ayağımıza da kum gelmesin de aşkım.
Hı hı.
Şey dikkat kum geliyor. Burası da işte e, otelin, wonasis Resort Otel'in sahil tarafı. Denizin olduğu yer. Deniz, deniz de çok da temiz değil bugün niyeyse, değil mi?
Biraz da çok fazla taş vardı.
Şöyle gösterelim. Biraz da taşlı burası. Kumlu bir yer değil. Şöyle, aha, saç şapkan uçtu aşkım. Tut, tutayım istiyorsan. İşte şöyle burada da şezlongların olduğu yer.
Gel iskeleye çıkalım.
Çıkalım oraya.
Çıkalım.
İskeleye doğru gidelim.
Dört gündür hep bu saatlerde böyle oluyor.
Ayağım kum oldu ya. Gel aşkım. İskeleye çıktık da iskele de çok sağlam bir şeydir benzemiyor. Aşkım. Şöyle dönelim. Şöyle denizin, suyun aslında çok da temiz olmadığını görmeniz açısından. Değil mi aşkım? Çok da temiz değil maalesef.
Bayağı kirli.
Dalgadan dolayı mıdır bilmiyoruz ama yani şöyle bakalım. Nereye gidelim? Biraz daha tur yapalım böyle.
Aynen.
Ondan sonra.
Saçlarım uçarken ben. İlk video ama baksanıza hani.
Aynen, bu arada bizim bu ilk vlog. Ya onun için kusura bakmayın. Tecrübesiz ilk amatör çekim oluyor bu. Aa, edit de çok bilmediğimiz için.
Olsun. Devamı gelebilir belki.
Aynen, devamını gelecek işte. Devamında yavaş yavaş deneyim sahibi olacağız artık herhalde. İnşallah. Bıkmazsak, usanmazsak. Yani genelde ben hemen bıkıp bırakıyorum ama bu sefer sanki kararlıyım ya, bırakmayacağım gibime geliyor.
Genelde bazı şeylerden <laughs> bakabiliyorum.
Vallahi bu sefer bırakmayacağım, bak gör.
Ay.
Çünkü kolay bu. Bu çok zor bir şey değil.
Erkan her şeyi alıp tek tek sattı.
Aynen, alıp alıp sattım işte ama bu sefer GoPro'yu alıp satmayacağım. Hemen
E çok teşekkürler.
kolay gelsin. Sağ olun. Ha, bu sefer satmayı düşünmüyorum, yapmayı düşünüyorum, devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü e, üç beş tane destinasyon var yani bak. Birincisi düğün hazırlığı, ikincisi ev işleri, üçüncüsü de düğün tabii ki özel bir gün. Dördüncüsü de balayı.
Balayı, balayı hazırlıklarımız.
Balayı da bu arada ha, hazırlık, hazırlıkları da olur. Bu arada balayı iki tane e, yolu çekeriz de yani balayı iki tane balayı olacak.
Yolu çekeriz aynen.
Onun için yaklaşık birkaç, beş video mu altı video mu ne çıkıyor?
Çıkabilir.
Hatta fazla da çıkabilir.
Onun için bunlar beni bir iki ay götürebileceği için yani sıkılmam gibi mi geliyor.
Daha sonrası için de işte günübirlik bir yerlere gitmeye çalışırız.
Aynen o tarz vloglar olur.
Vloglar çekeriz.
İş yeri çekimi olabilir. Tuba'nın çalıştığı yer olabilir.
Aynen.
Benim çalıştığım yer olabilir. Biz Adana'da yaşıyoruz bu arada. Adana'daki bazı yerler olabilir. Görmek istediğimiz. Yani biz sürekli aslında seyahat eden insanlarız.
Gezmeyi çok seviyoruz.
Gezmeyi seviyoruz. Ama daha önce hiç böyle, ya daha önce aslında denedik de çekmeyi. Ben hemen sıkıldığım için bıraktım. Ama bu sefer bırakmamayı düşünüyorum.
Bana beraber gelinlik bakarız.
Aynen gelinlik bakacağız daha. Hani bu bayram bu arada Kurban Bayramı'nın yarın birinci günü olacak.
Aynen.
Ee, Kurban Bayramı'ndan sonra Ağustos dönemi bizim için çok hızlı ve yoğun geçecek.
Yoğun geçecek bir gün.
Bu arada e, biraz kilolarımız olduğu için düğün öncesi CrossFit yapacağız.
Aynen. CrossFit yapmaya karar verdik.
Aynen oraya karar verdik. Şöyle arkayı da görün diye.
Ben de kilomuzu mu gösteriyorsun diye şey yaptım aşkım.
Diyor. <laughs> Yani e, CrossFit bir de şey, dans e, dersi almaya çalışıyoruz.
Hemen. Aynen.
Ha bu arada dans dersi alırsak eğer dans dersiyle de ilgili, CrossFit ile ilgili de video yapmaya çalışırız.
Videolar çekeriz.
üç beş dakika da olsa sonuçta. Yani bütün videolar yirmi dakika otuz dakika olmak zorunda değil, değil mi?
Aynen.
Yani ne taraftan gidelim? Bu arada burada da aynı zamanda herhalde akşamları düğün konsepti de oluyor.
Böyle yapılabiliyor kırdığı alanı.
Kır düğünü mü? O artık ne düğünü yapıyorlarsa. Şu arkada böyle bir sahne var. Süslemeler falan yapıp burada kır düğünü alanı mevcut. Ne yapalım aşkım?
Şöyle dönebiliriz çünkü çöp atıyor.
Bence iç, içten gitsek daha iyi olur. En azından orada şeyler var ya güzel.
Tamam peki.
Burada da zıp zıp, zıp zıp alanı da var çocuklar için. Ama şu an kapalı. Aslında bu otel çocuklu aileler için bence güzel bir otel.
Ya sıkılmıyorsunuz, biz geldik geleli.
Ee, aşkım ben tam göremiyorum. Kaç kaldı şey yüzde şarjı?
Şarj mı? Yüzde on iki.
Of, bayağı bitmiş. Ya çocuklu aileler için bence bir, yani çok güzel bir otel. Ee, bu arada yemekleriyle ilgili çok güzel deme. Ee, maalesef tatmin olamadık.
Ya çok tatmin olamadım. Mesela ben et yemiyorum.
Aynen.
Tavuk çok güzel değildi. Nugget falan bekledim ama o da snake bar'da çıkmadı.
Biraz fast food seviyoruz. Aynen.
Öyle. Patates bile çok beğenemedim yani.
Patates de maalesef çok iyi değildi.
Gerçekten kötüydü.
Tatlılar da bu arada iyi değildi.
<laughs> Hiçbir şey beğenmedik.
Yani <laughs> ha neredeyse hiçbir şeyi beğenmedik gibi oldu ama maalesef öyle.
Ama burayı seviyoruz yine de.
Ama yine de güzel.
Güzel.
O şey havuzu olsun değil mi?
Aynen.
Ee, konumu olsun, Adana'dan yakın sayılır. Yani yine de fena değil. Günübirlik yerler için veya iki günlük tatiller için bence ideal bir yer. Şu bir de aradan vardı aslında, oradan mı yürüdük biz?
Hemen
O aradan yürümüştük ya. Yüzde kaç kaldı ya?
Ay şimdi kameraya çok yaklaştırıyorsun beni. Şu an şu, pardon, az önce on sekizdi, şu an on yedi.
Ha iyi, daha var.
on yedi.
Ben de on iki deyince dedim tamam bitmek üzere.
Çok fazla güneş vurduğu için kameranın ekranını göremiyorum.
Bu arada bugün kaç? otuz dokuz mu? kırk mı? Yani kırk derece ama Adana'da maalesef, Mersin'de aynı şekilde nemli. Yani o kırk derece sanki elli derece gibi oluyor. Gerçekten inanılmaz yakıyor. Tamam, sol tarafımızda hemen ee, Aqua Park'ın olduğu yer. Orayı da size göstermeye çalışalım. Ondan sonra da biraz aslında şarj ettikten sonra e, havuzda, yani en önemli nedeni bence kayak.
Aynen.
Biz çünkü e, pandemi öncesiydi değil mi? Tam pandemi başlamadan önce şey mi olmuştu?
Çok çok güzeldi.
Tam biz dönüşte mi olmuştu pandemi yoksa?
Aynen, biz tam e, Erciyes'teyken e, vakalar yükselmeye başlıyordu.
Ee, aynen. Şeyde Ramada.
on yirmi başlamıştı.
Ramada'ya gitmiştik herhalde değil mi?
Hı hı, aynen Ramada Otel'de kaldık.
Ramada'ya gitmiştik Kayseri Erciyes'te. Orada kaldık.
Çok güzeldi.
Kayak yapmayı orada öğrendik. Hatta aynen kesinlikle tavsiye ederiz.
Herkesin yapması kesinlikle tavsiye ediyorum.
Çok zevkli bir şey. İlk defa yaptık. Bu arada ders almadan yaptık.
Aynen. Öğrendik.
Ee, Tuba'nın cimriliği tuttu her zamanki gibi.
<laughs> Aşk olsun aşkım ya.
<laughs> Tu- Tuba'nın cimriliği tutunca
Erkan'ın gerçek yüzünü bu kamerada göremeyebilirsiniz. O yüzden her şeyi benim üstüme atabilir.
<laughs>
Hiç şey yapmayın yani.
ee, Tuba'nın tamam ver elini aşkım.
Aşkım üzüyorsun beni.
<laughs> Bu taraf. Ee, ya kendi kendimize aslında öğrenmek istedik. Öğrendik de YouTube'dan açtık, izledik. Ee, beginner olarak böyle başlangıç seviyesinde. Bir aynen başlangıç seviyesinde dedim ama sonradan bildiğiniz o büyük pist, ne diyorlar?
Aynen ama çok güzeldi.
Uzun pistler, kayak pistleri var.
Aynen kayak pistte kaydık bayağı bir.
Dikkat et.
Ee, ilk gün şöyle oldu.
Dikkat et aşkım. Şey görmedin mi?
İlk gün gittiğimizde e, sıkıntı nasıl vardı?
Şey de kapalıydı.
Geç mi gitmiştik?
Yok şey kapalı.
Aynen. Tesis kapalıydı.
Tesis kapalıydı. Fırtına vardı.
Yani oradan Nevşehir'e geçtik.
Aynen Nevşehir'e geçtik. Bir A T V M A T V yaptık herhalde.
Ertesi günü aynen.
A T V turu yaptık. Birkaç tane farklı yere geçtik Kapadokya'da.
Aynen.
Ertesi gün hava güzeldi. Tesis açıldı. Kendi kendimize öğrenmeye çalıştık.
Çalıştık aynen.
Başardık da ama ondan sonraki gün zaten bayağı bir pro gibi, bayağı bir profesyonel.
Bayağı bir piste kaymaya başladık. Videolar falan bile çektik böyle şey yaparsak onları ekleriz size.
Yanlış geldi. Gel.
Birkaç tane videomuz var.
Aynen video var.
Erkan'ın beni, benim Erkan'ı çektiğim videolar gibi. Aslında hepsi Erkan çekti diyebiliriz.
Çok da profesyonel videolar değil, böyle çok saçma gelebilir ama yine de.
Ama olsun, çok yine de güzeldi. Bizim için çok büyük bir anısı var oranın.
Ha.